Bir ara bir kenara çıkarız değil mi?
Safra kesesinde
Dinle, dinle yaz, kaydet.
Saat kaç?
Saat
çamur.
Kaydet.
dördü on geçiyor. Ben burada abdest alayım.
Anladın mı? Safra kesesinde çamur.
Sonra, sonra çıkarım ben oradan buraya giden daha beş olur zaten
Taş. Bir şey bırakmıyor.
Bu.
saat.
Şöyle. Domuz bunu özellikle arayıp buluyormuş.
So at yanın önüne.
Orada durma yer yok.
Domuzun kes, ciğeri te
Yok orada diyorlar zaten ben.
Orada kılmaya nerede var biliyor musun?
tertemiz karaciğer.
Nerede var?
Bak görüyor musun?
Dön şeye.
Yılan bıçağı.
Abi Rusya'ya gitmeden şu ağaçları geçince hemen orada güzel bir
Bunu sabahları yeniyor.
Bu kırmızı büyüyor.
yer var.
Kırmızı bobis oluyor böyle.
Çayır gibi yer.
Kırmızı.
Geçince Akkemer oraya gideceksen oraya geçince var orada.
Böyle nar tanesi gibi tane tane.
İçeceğiz be.
Onu aç karnına iki, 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 iki tane diş yiyeceksin acı bir.
Aa, önün daha var ha, doğru doğru. Ondan sonra o benim dediğim yer.
Ondan sonra abi bak
Al abdestini al. Buluruz yer.
Al abdestini toprağı kıl be.
herhangi safra kesende taş bas sağda solda taş basmazsa pırıl pırıl.
Ee, daha var ya namazda be. He, var daha. Al.
Çamurları temizliyor.
Şimdi yesem nasıl olur?
Şimdi olmaz.
Ha.
Dinle be, dinleme be. Dinle.
Yeme dinleme var diyeyim. Yiyeyim mi?
İki çakıldak toplaştınız bir araya, yılan bıçaklarını da
<laughs>
Olacaksınız iki çakıldak bir kaya.
her şeyi.
Ondan sonra uğraş size.
Ne onlar be? Ne, aç karnına mı yiyeceksin onu?
Ne buldun?
Başlarım ne yiyor?
Bunu <laughs> bunu aç karnına değil mi? Her gün istersin.
Gel aç karnına gel şeyi.
Nerede bulacağız bunu her gün?
Adem o yenmez ama şunu yiyorlar arkadaşım. Bak bunu salata yapıyorlar.
Ha.
Hayret bir şey. Lazlar yer onu oğlum Lazlar.
Bunu salata yapıyorlar.
Ya hayret bir şey sen.
Hoca biliyor, hoca biliyor işi.
Bak onu var ya yumurtalan ver.
Sen hayatında hiç yedin bunlardan.
Evet.
Oktay topu da koy.
Ha?
Çiğnedim, tat alamadım.
Seni yıkarız bunlar.
Evde yedin mi evde?
Çiğnedim arkadaşım. Evde yemedim.
Ha?
Yok değil mi?
Yiyorlar bunlar arkadaşım. Tam bu şekilde.
Bak Lazlar yemiyor mu?
Melocan diyorlar bunlara, melocan.
Lazlar yemiyor mu?
Adem.
Evet, Karadeniz'de.
Ha.
Ya sabah aç karnına yiyeceksin.
İki parça çakallar için ben.
Ya da gece on ikiden sonra yiyeceksin.
Macırı görmedim mi toprak bunu be? Macırı hayvan mı adam böyle?
Ulan bak yabani sümbüller bile ne güzel açmış. Yabani lale, ters lale.
İsmail tavana unutma.
Ispanakla alabı da öyle değil mi?
Sonra hep toplayacağız,
Ters lale.
Ne bu be?
atacağız abi burada, durmayacak.
Ben kalktım ben orada. Hadi yok. Hiç acele otursun biraz ya. Az çık otursun ben.
Adem. Ateşi sonra mı söndürelim? Bir gariban gariban olur mu? Söndüreceğiz be.
Son sigara yaktım tamam.
Çekiyor, çekiyor. Çekiyor, çekme orayı bak.
Aynı be baksana.
Adam, adam damlanıyor. <laughs> Çekme. Çekme lan.
Yemekle sigara içiyor bak.
Bak şunu, şunu çek. Şu Jacob'u çek, Jacob'u.
Kaldır minderleri Adem.
Dur lan, dur karıştırma lan.
Bunlar şuraya toplayalım, buraya buraya mı bırakacağım?
Bırak da öyle.
Yok bizim.
Çek çek tenekeyi orada.
Tamam.
At üstü yanacak o bak.
Bunu mu çekeyim?
Hadi balık dörtten altı arası çok fena vuruyor.
Çek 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 çek.
Biraz sonra başlarız. Beşten sonra yediye kadar. Hani bu arada.
Su nerede su?
Nerede oluyor?